Eskişehir'in en kadim ilçelerinden birisi de hiç şüphesiz Sivrihisar ilçesidir. Dışarıdan bakıldığında pek mütevazi bir görünüme sahip olan bu ilçe, kıymetini bütün dünyaya ispatlamış büyük bir hazinedir. Tarihin izinde, manevi ve kültürel mirasımızda bu hafta Eskişehir'in Sivrihisar ilçesine misafir olacağız. İlk durağımız Sivrihisar'ın gözdesi ve 2500 kişinin aynı anda ibadet edebildiği müthiş bir Selçuklu eseri olan Sivrihisar Ulu Camii. Yapılış tarihi 1231 yılı olup Anadolu'da bulunan ahşap camilerin en büyüğüdür. Bugünkü haline ise 1274 tarihinde kavuşmuştur. Sivrihisar Ulu Camii'nin en dikkat çeken özelliği ise 67 adet ahşap direkleridir. Direklerden bazıları kabartmalarla işlenmiş ve oyma işçiliği uygulanmıştır. Caminin rutubete karşı korunması için zeminle tabanı arasında 150 santim boşluk bırakılmıştır. 4 giriş kapısı bulunan caminin sağ ve sol kanadı üzerinde kitabeler bulunmaktadır. Caminin iç duvarları ise Osmanlı dönemine ait olduğu anlaşılan Kabe-i Muazzama'nın iç ve dış örtüleri ve Ravza-i Mutahhara'nın yeşil renkli örtüleri süslemektedir. Minberi ise bir sanat şaheseri olup çivi kullanılmadan geçme kündekari yöntemiyle yapılmıştır. Ceviz ağacından yapılmış olan minber, muhteşem oyma motifleriyle Selçuklu ağaç işçiliğinin kıymetli eserlerindendir. Kapısında Ayetül Kürsi işlenmiş olan minberin üzerindeki kitabesinden Ebced hesabıyla miladi 1245 tarihinde yapıldığı bilinmektedir. Tezyinatla süslü olan caminin mihrabı Hızır Bey tarafından yaptırılmıştır. Mihrap üzerinde bulunan sülüs yazılar ve bitkisel motifler dikkat çekmektedir. Son cemaat mahfili dışarısıyla bağlantılı olup kandil ve bayramlarda hanımlar tarafından kullanılırdı. Ulu Cami'nin minaresi yapının güney köşesinde yer almaktadır. Kitabesinde 1409 yılında yaptırıldığı yazılıdır. Minare Selçuklu tuğla işçiliğinin nefis örneklerindendir. Bu kıymetli tarihi eser 2015 yılında alınan bir kararla UNESCO Dünya Mirası listesine eklenmiştir. Ulu Cami'nin hemen yanında muhteşem taç kapısı ve işlemeleriyle Selçuklu sanatının bir arada bulunduğu ve Sultan Şah'ın kabri üzerine yapılan Alemşah kümbeti mevcuttur. Bu eseri Selçuklu komutanı Melikşah, şehit kardeşi anısına 1327 yılında yaptırmıştır. Sivrihisar'ın en önemli özelliklerinden birisi de sahabe-i kiramdan ve Nakşibendi silsilesinin ikinci halkası olan Selman-ı Farisi radıyallahu anh hazretlerinin burada 2 yıl yaşamış olmasıdır.
Sivrihisar'ı Medine-i Münevvere'ye benzetmiş, sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi bulma ümidiyle burada kalmıştır. Daha sonra muvahhid rahiplerin kendisine işaret etmesi üzerine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hicret edeceği yerin Arap topraklarında olduğu söylenmiş ve buradan Medine-i Münevvere'ye gitmiştir. Bundan dolayı Sivrihisar halk arasında Medine-i Münevvere'ye açılan şehir olarak bilinmektedir. Eba Eyyub el-Ensari radıyallahu anh hazretleri ile birlikte İstanbul'u fethetmek için yola çıkan sahabe-i kiramdan olan Abdülvehhab radıyallahu anh hazretleri burada şehit olmuş ve buraya defnedilmiştir. Tarihimizin kıymetli zatlarından birisi de merhum Nasreddin Hoca Efendi'dir. Sivrihisar'ın Hortu mahallesinde dünyaya gelmiştir. Uzun yıllar Sivrihisar'da yaşamış ve müderrislik yapmıştır. Zaman kaybetmemek için merkebine ters binmiş ve arkasından gelen talebelerine ders anlatmıştır. Merkebine ters binmesi de bu sebeptendir. Ayrıca İstanbul'un fethinden sonra Fatih Sultan Mehmet tarafından İstanbul'a kadı olarak tayin edilen ve Kadıköy'e ismini veren Hızır Bey, Nasreddin Hoca Efendi'nin torunudur. Hızır Bey'in kendisi Sivrihisar doğumludur. Osmanlı döneminin şaheseri olan Tazarruname adlı eserin müellifi olan Sinan Paşa da Hızır Bey'in oğludur. Büyük İslam alimlerinden Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri de ilk eğitimini ve tahsilini Sivrihisar'da yapmıştır. Sivrihisar'da bulunan en eski Selçuklu eserlerinden olan muhteşem Akdoğan Mescidi 950 yıllık geçmişe sahiptir. Ayrıca Kırklar diye bilinen manevi zevatın toplandığı yerlerden birisi ise Sivrihisar'da bulunan Kırklar Camii'dir. 1899 yılında yaptırılmış olan ve Sivrihisar'a hakim bir tepede bulunan Saat Kulesi, 2. Abdülhamit Han'ın Sivrihisar'a bir hediyesidir. Eskişehir'in Sivrihisar ilçesi, saymakla bitmeyen tarihi ve kültürel eserleriyle dimdik ayakta olup tarihe yolculuk yapmak isteyen ziyaretçilerini beklemektedir.